Kadar geliyor.
İlk o seneki bir hikayen ne abi? Ya bir hikayen var mı?
Çok var. Mesela Guinness Rekorlar kitabına geçtim. Benim babam kasap. Bunu söylerken de utanmıyorum. Kesimhanede devamlı koyunları şişiriyordum. Bir anda para kazandık. Babam inanmıyordu zaten. 5000 dolar ödül aldım. 4900'ünü babam aldı. Koyun alacağım dedi. Bana 100 dolar verdi. Bu sana yeter dedi. Yani Allah'a hamdü senalar olsun. Bunu söylerken de Allah-u Teala bana çok fantastik bir hayat yaşattı, yaşattırıyor da. Şimdi oğlum var bir tane, Kaan.
Evet. Allah bağışlasın.
İnanılmaz bir yetenek.
Allah bağışlasın.
Siz de biliyor, tanıyorsunuz. Şimdi ona bilgi birikimlerimi anlatacağım. Ama şöyle bir şey var. Bir futbolcu eğer yeteneği varsa, şunu anladım. Çalışması yeterli oluyor zaten. Çalışan oluyor. Ama şu anda biz hikaye odası kurduk. Bu hayatımı ön olarak anlatıyorum. Şimdi bomba hikayelerle başlayalım.
Peki amatör takımdan profesyonel takıma transfer yaptınız. İlk transfer ve profesyonel olduğunuz takım Çaykur Rizespor değil mi?
Çaykur Rizespor Süper Lig.
Peki ilk profesyonel olduğunuzda ilk parayla ne yaptınız mesela? Ben bunları çok merak ediyorum. Seyircilerimiz de merak ediyor mesela.
Bak şimdi.
Hep merak etmişimdir. Değil mi Fatih Hocam?
Ya böyle
Doğancığım, onu şu şekilde söyleyeyim, sözünü kestim. Hep bir araba almak istiyordum. Mercedes, hastalık.
Herkesin bir hayalidir zaten.
Hep bir Mercedes almak istiyordum.
Evet. Yetti mi peki para? Lafınızı kestim bu arada.
O parayı kazandım.
Süper.
Mesela ilk transferimde düşünsene, Türkiye'de 25 takım. Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş da bunların içinde hepsi beni istiyordu. Çanakkale Dardanel vardı Süper Lig'de. Rizespor'un verdiği paranın 2-3 mislisini verdiler.
Evet.
O zaman Mesut Yılmaz başbakandı. Bizim böyle bir çocuğumuz yetişti, babamı çağırdılar falan. Zorla işte imza attık. Aslında benim oynamak istediğim takım Trabzonspor'du da o yörede.
Evet.
Çünkü en büyük takım Trabzonspor. Daha büyük bir potansiyeli vardı. O zaman da hayalimiz Hamiler, Oranlar, Orhanlar, böyle yani çok da iyi bir kadrosu vardı Trabzonspor'un. Onlarla büyüdük yani. Şimdi hikaye olarak anlatmam gerekiyorsa babam Rizespor'a transfer olduktan sonra Avusturya'ya kampa gittik, Viyana'ya. Ve Viyana'da da kaybolduk. Benim bir tane arkadaşım vardı. Kaybolduk orada. Bizim de Barış Özkan, o da çok değerli takımlarda oynadı. Ya onunla o da arkadaşıyız. İzin zamanı var. Dedi ki Şadi dedi. Ya dedi bir çarşıya çıkalım. Dedim ya Barış, bende İngilizce yok. Sende de yok. Fazla buralardan uzaklaşmayalım, kayboluruz. Dedi bende İngilizce var. İstediğimiz yerde çalışalım, istediğimiz yerde dolaşalım dedi.
Avusturya Viyana sokaklarında yürüyoruz. İşte araba saat 5'te kalkış yapacak ve profesyonel takımda 5'te 5'e 5 kala. Herkes arabada olur.
Evet.
Kimseyi beklemezler. Süper Lig takımıyız sonuçta. Biz yürüdük falan, dedim ya şu İngilizceni konuştur. 20 dakika kaldı. Hani kalkacağımız yere, arabanın kalkacağı yere gidelim, anca gideriz.
Antrenmana mı gidiyorsunuz hocam peki?
Yok, o gün izin.
Evet.
İşte tam olarak hatta Viyana'nın büyük bir köyünde kamp yapıyoruz. Çarşıya da 150 kilometre.
O zaman ilk defa gidiyorsunuz tabii yurt dışı değil mi?
Rize'den ilk defa çıkıyorum.
İlk defa.
Öyle düşün yani.
<laughs>
Rize'den Trabzon'a geçmiyorum. Avusturya'ya gidiyoruz.
Adam Trabzon'u görmemiş Viyana'da.
Viyana'ya gidiyoruz. Trabzon'u gördüm de. Yani Samsun, Giresun gitmedim yani.
Yol üstü.
Yol üstü gidiyor. Ya dedi, pardon dedi. Birini durdurdu Barış. O bir sarı sözlükler var o zaman İngilizce.
Evet.
I am, I am, I am, I am, muze, muze.
Kitapçık.
Dedim sen İngilizce bilmiyor musun? O adam please please diyor gidiyor falan. Ben başladım ağlamaya ya. Barış kaybolduk falan ya bana güven falan. Ben niye ağlıyorsun? Niye ağlamayayım? Kaybolduk. O zaman cep telefonu yok.
Evet.
Ya bir yere de derdimizi anlatacak, kalacağımız yeri de bilmiyorum.
Nerede olduğunu da söyleyemiyorsun.
Hayır.
Nerede olduğumuzu da söyleyeyim.
Dil de bilmiyorsun bir de.
Ben tabii başladım ağlamaya, bu bana ağlama diyor falan. Biz bir sokağa giriyoruz yok, bir sokaktan giriyoruz, bir sokağa çıkıyoruz. Yani bir sokağa giriyoruz, tıklım tıklım bir sokağa giriyoruz, kimse yok. Yani farklı bir şehir Viyana. Ama her taraf tarih kokuyor. Hep kiliseler, bilmem neler, eski yapıtlar falan. Şimdi ben gezerken eski yapıtları kafamda yazıyorum ya, ama bu müzenin önünden mi geçtik? O müze hepsi birbirine benziyor.
Hepsi birbirine benziyor.
Ya çıkaramıyoruz.
Süre de geçiyor.
Dönüyorsun dönüyorsun aynı noktaya geliyorsun.
10 dakika kaldı. Ben bu sefer daha çok ağlamaya başladım. O bana ağlama demeye başladı ya, bu sefer o da ağlamaya başladı.
Ağlama, İngilizce yok.
Hemen pratik zekamı kullandım.
Evet.
Girdim. Türk var mı? Türk var mı? Ben sokakta koşuyorum. İnsanlar hepsi döndü bize bakıyor ama kalabalık. Aynı bu İstiklal Caddesi gibi.
Evet.
Türk var mı? Türk var mı? Hep Rizespor eşofmanlarıyla. Bu benim arkamdan koşma koşma diyor ama bu o da depar atmaya başladı artık. Yanımdan geliyor. Türk var mı? Türk var mı? Tam böyle de ama hüngür hüngür ağlıyoruz ikimiz de.
Evet.
Ondan sonra beni hemen kolumdan tuttu. Bizim takımımızın kaptanı Cumhur abi. Ona da selam olsun. Ne yapıyorsun Şadi dedi. Dedim abi kaybol, sarıldım ona. Elinde de poşette var. Bunları ben taşırım diyor. Biz devamlı böyle geziyoruz ya.
Aynı yerde tur atıyorsun.
Otobüsün yani etrafında dönüyormuşuz zaten.
Otobüs orada.
Kalabalıklar hep bir otobüsü görmüyorlar.
Otobüsün etrafı. Otobüsü görmüyoruz stresten. Sonra Karol Hoca hemen tercümanla söyledi. Bu iki arkadaşı bir daha odadan dışarı çıkarmayın. Sadece dedi şeyde dursunlar dedi.
Otelde.
Otelde dursunlar. Öyle anılarım oldu. Sonra babama da ben gitmeden dedim ki bana araba al. Mercedes al bana. Ben parayı ona teslim ettim. Geldik Trabzon Havalimanı'na, babam beni aldı. Baba dedim Mercedes nerede? Dedi eve dedi, evi dedi otoparkına çektim dedi. Vallahi mı sarıldım, öpüştük falan. Bir geldim bir baktım. Ben de uçakta da diyorum ki telefonlarla babamdan ara sıra konuşuyorum.
Evet.
Resepsiyonun telefondan eve arıyorum.
Evet.
Öyle güzel araba hazırladım ki sana gel gör bunu diyor. Ben de tabii futbolcu arkadaşlarıma hava atıyorum. Sende ne var diyorum. Bende diyor Jeep var. Bende işte Range Rover var. Bende Audi var. İşte bende şu var. Bende bu var. Bende şimdi mesela şunu diyor bana. Bende Audi IYTS var. Biri diyor ki bende BMW dizel, otomatik, şanzımanlı anlatıyor böyle. Teferruatlı anlatıyor. Ben de şimdi babam bana nasıl araba aldığını bilmiyorum ya. Bana da bir Mercedes var ama onları söylemeyeceğim diyorum.
<laughs> Çünkü bilmiyor.
Tabii Mercedes çünkü yani.
Yani bana
Ben de olsa
Hayır
hani onu
Mercedes.
hayır, bilmiyor yani, Mercedes mi almış bilmiyor.
özellikle bilmiyor bana ne aldığını. Ne almış bana bilmiyorum. Dedi baba dedim ne renk aldın? Dedi sana vişne rengi aldım. Ya keşke beyaz alsaydın dedim.
Güzel bir renk.
Yok dedi vişne rengi aldım dedi. Biz tabii geldi. Baba arabam nerede? Arabam nerede? O zaman ben hazırlık maçlarında o kadar gol atmışım ki Rizespor mesela o kadar hazırlık maçı yaptık.
Evet.
11-12 gol atmışım. Karadeniz gazetesi var. Fatih bilir Trabzon'da. Taka gazeteleri var biliyorsun, Karadeniz gazeteleri. Orada benim için çok güzel başlıklar atıyorlar. Kral, efsane falan bilmem ne. Ben bunlardan haberim yok tabii. Babam bütün gazeteleri almış. Bütün Karadeniz beni konuşuyor.
Tabii o zamanlarda bir de iletişim şeyi de yok fazla.
Ya 30 maç 130 gol atmışım. Süper Lig'e gelmişim.
Tabii.
Rizespor hazırlık kampından dönecek. Trabzonspor'la maçımız var. TSE'de kupası o zaman. Türkiye Yazarlar Grubu Yazarlar şeyinde kupa maçı var. Trabzon'la eşleşmişiz. Kupa maçı yani. Yani o kadar talep, o kadar merak ediyorlar ki Rizespor'u. En çok mesela o kadar transfer yapmışlar.
Evet.
En çok gol atan futbolcu benim. Geldim. Akşam saatlerinde geldik. Dedi ki yarın gündüz gözüyle dedi arabayı gör. Şimdi karanlıkta arabayı görme. Ya baba bir göreyim. Yok dedi. Yarın sana sürprizim var. Eve gittik falan. Sabah kalktım ben hemen kahvaltı falan. İndik babamdan. Bir açtı şeyi, bizim dükkan var. Onu bir açtı. Bir baktım. Doğan almış bana.
Babanın Mercedes'i.
Ben Mercedes beklerken o bana Doğan almış. Dedim baba bu ne? Orijinal tüp abi.
Bu dedi orijinal tüplü.
Tüplü bir de.
Ya baba bu nedir? Ağlama anlayın bu dedi. Dedi ki artan parayla da koyun aldım dedi. Bu sana yeter dedi. Çok az yakar. 30 kilometre Kalkandere Rize.
Çok hızlı kaçar.
30 git 30 gel o zaman yakar 10 lira dedi Şadi akıllı ol. Ben bununla gidemem Rize Spor Tesisine. Arkadaşlarım da beni bekliyor. Ben ertesi gün o gün gittim antrenmana, hemen benim bu Kürşat abi, işte Murat Yiğiter, işte Mevlüt abi, işte şimdi aklıma gelmeyen Emonias Tette. Tette benim o da arkadaşımdı. Tette bana diyor ki, yani o Afrikalı, Ganalı, bana diyor ki araba nerede Şadi? Yani biraz Türkçe biliyor. Araba? Arabam şu anda diyorum şeyde gelemiyorum, ilk gidemedim.